Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyenler. AVM'de Pazar Keyfi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. A. Hadi o zaman. B. Alt dudak. C. Helal ettim. D. Şok oldum.
Şok oldum. Şok oldum.
Ne garip isimler değil mi? Yani oha falan oldum diye bir şarkı çıkarsa, hatta vardı değil mi? Oha falan oldum yani diye bir şarkı vardı. Nerede böyle şarkılar var ben biliyorum galiba. Ay'a ilk defa kaç yılında ayak basılmış? A 1958, B 1964, C 1969, D 1975.
58 diye hatırlıyorum.
Tebrik ediyorum istikrarınızdan ötürü. Yanlıştı bu da. Doğru cevap vermiyoruz. Bir sessiz o kardeşiniz söylemişti. 1969 olacaktı. 19 yaşındayız. Çok güzel. Çilek alın lütfen. Sizinmiş gibi. Rica ederim. Çok Ay önce siz.
Siz önden buyurun. Teşekkürler.
Lütfen. Hem çilek yiyelim hem de konuşalım değil mi? Gördükleriniz ve daha fazlası bu pazar saat 10'da Kanal 32 ekranlarında AVM'de Pazar Keyfi programında sizleri bekliyor olacak. Bizi izlemeye devam edin.
I love what you do, don't you know that you're toxic?